Evet, merhaba arkadaşlar, ben Soyame Ender Pro Gaming'den bugün sizlere SolarSorvival oynayacağız yine.
Çalışan kamyon çalışmalar.
Bugün yanımda Arda var gördüğünüz gibi. Arda'nın interneti ara sıra böyle gidebilir. Bir de sesi hiç gelmiyor yani. Arda biraz bağırarak konuşacaksın mecbur.
Sanki bir şey çıkacak gibisin.
Bilmiyorum gerçekten ya. Ama dur.
Çalışacağım.
Şimdi gelmesi lazım. Şimdi kesin geliyordur.
Tamam. Sen sesini aç gelir.
Tamam, açık şu an. Çünkü kulaklık takmıştım. Kulaklığı su.
Abi bu su ne işimize yarayacak?
Bilmiyorum, kalsın ya. Çok SolarSorvival bilmiyorum. Bunları topla, karşı gezegenlere gitmek için yol yapacağız.
Şu karşıdakiler kurallar mı?
Ama onun bünyesi
He, kurallar galiba. Ne bileyim lan.
kendisi zorla silahını aldı.
Sergen'le oynamıştık.
Ama dinlemedi.
Vallahi ben bilgisayarı değiştirdiğim için dediğim gibi size.
Birkaç asker de ifadesini verdi.
Gitti o mapler. Zaten silmiştim yine de.
Tanıklara sen sebep oldun.
Yine de gitti yani. Ama bunu silmemeliyim diye düşünüyorum ya.
Doğru mu hakim bey? Kim söylerse yalan söyler.
Silmeyeceğim ben bunu. Kalacak bu.
Yine böyle bir olayda hiçbir adam olmadı.
Abi keep envanter yapsaydım.
Üstelik kendisi en sevdiğim asker.
Keep inventory yaptım ben. Sen yokken.
Yani benim gibi koskoca bir komutana mı itibar edeceksiniz?
Ama yok. Yaptım mı ki? Yok, yapmamışım.
Yoksa benim gibi beyinsiz birkaç askerin sözü mü?
Nasıl ya? Ha.
Burası mahkeme Celal Komutan.
Keep inventory yapıyorum.
Burada sadece hakikate itibar edilir.
Yap abi.
Tam yaptım.
Burada rütbe de sökmez, torpil de.
Yap abi. Sende kaç toprak var?
Eğer bir suçun varsa ortaya
Toprak. Toprak.
Toprak.
çıkar, gereği yapılır.
Bayağı var. 57 tane var yani.
Olayla ilgili tanıkların dinlenmesine, Celal Komutan'ın olayda ihmalinin olup olmadığının araştırılmasına.
Şu odunları topla. La ben ne yaptım ya? Neyse tamam.
Kanka karşıya yolu yaptım ben.
Oğlum dur, kurallara yapma, biliyorum ben onları. Yaparız ya. Boşuna harcamışsın neyse.
Sen bana anlatırsın ya.
Bu arada iyi, çok az biliyoruz ikimiz de yani. Bu arada Hexxit'e başlayacağım. Hayırlı olsun yani. Hexxit'e başlayacağım. Yarın çekebilirim diye düşünüyorum. Yarın daha güzel bir internette karşınızda olacağıma söz de veriyorum. Çünkü bugün babaannem hastalandı. Babaannem benim odamda duruyordu. Yani duruyor.
Abi suyu
Ben de ses çıkarıyorum diye, ses gelmesin diye. Oha çüş. Ne oldu lan buraya? Ses gelmesin diye şey yaptım. Salona gittim. Salonda internete biraz uzak. O yüzden birazcık böyle boktan gitti. Allah gitti.
Abi suyumuz gitti ya.
Nasıl gitti la? Her yere sınırsız gibi bir şey bu la. Oha, crafting havada kaldı.
Memleket.
Çok boktan. Pasta da gitti. Neyse ki karpuzlarımız var.
Ana pasta nerede?
He?
Benim karpuzum yok vallahi. Sende hepsi.
Tabii ben bir karpuzları çaldım. Şey gel kanka, şeye gitme çalışması yapalım şimdi. Şu önce şu cehennem taşı gezegenine gideceğiz.
Şey tamam mı?
Her zaman yaptığımız gibi de arkadaşlar. Biz hep cehennem taşı gezegenlerine gideriz.
Ne var orada?
Orada ben sana anlatırım kanka, sen gel. Bak şöyle çapraz çapraz yol yapacağız karşıya kadar.
Abi sen yap şimdilik. Sana göre.
Sen gör öyle, tamam mı? Gör öğren. Arda'nın interneti gidebilir dedim yani.
Gitmedi ama şu an.
İnşallah şu an sesi de geliyordur. Yani daha önce sesimiz falan, daha önce sesi falan geliyordu ya.
Şu anda geliyor ya.
Ben zaten multiplayer çektiğimi hatırlamıyorum ama geliyordu ya.
Aynen.
Bence de geliyordu.
Abi sen.
Geliyordu lan.
Aynen.
Kanka sen oradan git toprak topla. Hatta dur ben sana kürek vereyim. Gel.
Ver abi.
Sen toprakları topla bana getir.
Ver.
Ben de yolu yapayım. Küreği biraz kullandım.
Sen bak. Ben toprakları moprakları toplayıp sen de yolları yap.
He ne güzel işte. Bir de şu sonra şu kum gezegenini mi ne, oraya gideceğiz. Vallahi Spam Monster açık mı kapalı mı bilmiyorum. Sen şu rahatsız etmeyeni aldın değil mi Skype'ı? Biri ararsa bok olur video.
Aldım aldım.
Tam ekrana oyun modunda çekiyorum ve tam ekranda çektiğim için.
O zaman işte o arayan bir şey var ya.
Bandicam'ın böyle bok bir özelliği vardır.
Abi ben demir buldum.
İşte o demiri almamız lazım. Oraya git. Oraya yolu ben yaparım. Sen merak etme. Ya da istersen spawn point de çek. Ben spawn point'imi çekeyim şuraya.
Ben de şöyle bir çekeyim.
La yanlış yazdım. Spawn point. He tamam oldu. Bu arada hastaydım hatırlarsanız. SolarSorvival bölümünde iki bölümde de hastaydım. Şimdi iyileştim. Bir de Sergen neydi ya? Sergen internet mi gitmişti? Biriyle mi konuştu? Neydi? Öyle bir vaka olmuştu. Ona dolayı özür dilerim. Erken bitirmiştim videoyu.
Abi benim o.
Aa dudağım la. Acıyor. Kanka sen nerede? Oha ananı. Yuh.
Tamam kapat.
Kanka oradan taş topla. Şey yap. Odundan falan şey yap.
Taş topluyor mu?
Kazma yap. Kask. Ay pardon. Taş topla. Sonra o taş kazmayı bana ver.
Kazma mı yapayım sana?
Bana kazma yap ama taştan yap. Tahta bir boka yaramıyor.
Tamam.
Önce tahtadan yap. Taş topla. İşte tamam biliyorsun sen ya.
Abi ben taş kazmayı yaptım. Sen bana önce taş tahta yap diyorsun ya. Dur bekle getiriyorum. Hop bitti.
Hani getirmedi.
TP yapayım mı?
Hayır TP atma. Geberebilirsin. Yanlışlıkla blok koyarken sana yapıştırabilirim bir tane, aşağı uçabilirsin.
Bir de gelmişken bana toprak da getir.
Abi bak. Bak. Abi atarım da aşağı düşer diye korkuyorum.
Neyse at sen bana. Düşmez. Bana doğru tam at. Oh az da geldi. Oh güzel güzel güzel. İyi tamam, o kadar yeter. Çok atma toprak. Çünkü aşağı biliyorsun cehennem taşı kolay kırılıyor.
Abi bak, ben bu yoldan düşeceğim korkusu var.
Yok abi yok. Shift'e bas. Shift'e basılı tutarak yürü, bir şey olmaz. Domalırmış gibi oluyor ama yani <laughs> merak etme. Düşmemek için domalıyoruz. Ne güzel bir şey.
Abi vallahi pis. Ne kadar akıllı insanlarız ya.
Sorma sorma.
Aha. Bizim doğduğumuz şeyin altında şey var lan.
O ne la öyle şeyin altında şey. Yuh.
Doğduğumuz yerin altında maden var.
Gel şu suya atla da bari sen de geberme.
Ben demir arıyorum abi.
Kanka dur ben o... Bir dakika ben şu demirleri alayım hele. Kanka ben demirleri aldım, sen taş topla ve benim olduğum şu gezegene gel ve şey.
Kanka ben 15 tane.
Ocak yap, ocak yapalım. Crafting'i de al. Çabuk gel. Gel şuraya.
Abi bende hiç toprak yok. Sana verdim hepsini de. Ben şu bir dakika craft'ımı alıyorum.
Tamam ya, gel şuraya.
17 tane taş topladım. Kömürümüz yok. Yetenek.
Tamam boş ver kömürü ya, gel.
Türkiye'nin en yetenekli basketbolcularından
Aslında kömürsüz nasıl olacak merak ediyorum.
Abi TP hile sayılır mı ya?
Sadece bir... Ha tamam gel sen, gel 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 gel. Abi gel şuraya.
Abi TP hile sayılır mı?
Ne?
TP hile sayılır mı?
Uf. Yapma şunu ya, yeter artık. Bilmiyorsan oynama abi.
para indir, jet hızıyla para gönder, para iste.
Gel şuraya. La suya düş diye de şey yaptık sana değil mi? Dingil. Bu arada skinim çok güzel bir şey, Ninja. Bunu da bana Arda verdi. Teşekkür ederim ona. Şimdi ne diyecektim la? Şu taşları ya bana ver ya da ocak yap. Pardon. Bana mı verdin? Oğlum ne yapacaksın? Alo.
Oğlum fırın yapıyorum.
Yaptın mı be? Aa, oğlum yanlışlıkla vurmuştum. Dur bakayım. Ne yapacaktım? Demir. Alma bunları. Etli süt burger. Kanka şey, şimdi bu kazmayla cehennem taşlarını topla. Tito kaka yağlı. Oo güzel. Piştim bakayım şunu.
Bir dakika kanka.
Kanka demirler pişmiş mi bakayım?
Demirleri pişirmişim.
Bak seni bu fırına koyarım. Burada pişersin, skinin burada çıkar ha. Bak şurada. Ana kaç tane oldu la? Oha! Hiç kalmadı la. Ha tamam.
Ben aldım.
Al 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 vallahi al al al.
Ver şunu.
Ben sana vermek için almıştım yemin ederim.
Ver lan. Oğlum bana vermek için niye alıyorsun? Nasıl bir mantık lan? Amacım neydi la benim? Yani tabii biz bundan kazma yapacağız tabii de. Ne diye yapacaktık?
Abi ben bir 30-40 tane şey topladım. Cehennem.
O bir şey mi ya? Onun hava atayım. Kanka sen şimdi ben burada bir tane yol yapıyorum. Hiç elleme. Zaten yol yapmayı bilmiyordun sen.
Diyorum lan. Oha.
Geberiyordum falan.
Oha.
Ne oldu?
O kadar da değil yani.
Kanka şu kum taşı gezegenine gideceğiz. Görüyor musun? Aa bak kanka dur gel. Gel buraya gel. Bak görüyor musun şunu kanka bak. Şurada bir kum gibi bir gezegen var. Kum.
Oğlum oraya zor gidilir.
Yok lan buradan gitmeyeceğiz. O başladığımız dünyadan gideceğiz. Oradan kolay gidiliyor. Cehennem taşıyla zaten orada hemen gideriz. Cehennem taşımız çok var. Sınırsız hatta diyebilirim. Sen de dirir çopada. Çomba taşak yanında. Kocaman bir yarrakta olmaz yanında. Allah düşüyordum lan.
Aman Allah kurdu.
Bak ya. Yine Allah karıştırdı. Oğlum sen niye her şeyi Allah'a karıştırıyorsun ya? Hep Allah belamı versin. Kur'an-ı Kerim çarpsın. Böyle şeyler söyleme oğlum amasız amasız. Çarpacak birazdan ha.
Ya,
Allah'a sığınman güzel bir şey. Tabi de bunu her zaman yaparsan olmaz yani. Kötü. Şu merdiven gibi bok gibi yol oldu yani.
oğlum ben Allah'tan geldim. Allah'tan giderim.
Buraya koyalım mı? Nah koyalım. Yok buraya koymayalım. Oo aşağı gidiyor. Aşağı gidiyor. Neyse gitsin. Bak bu da gitti.
Ben de gittim.
Çocuk manyak ya. İşte asasinlik böyle bir şey. Tabi tam assassin değilsin ama yani sen bizim assassinimizsin. Bizim ruhumuzda assassinsin sen. En iyi assassin sensin. Gel kanka ben yaptım yolumuzu. Buradan aşağı inip çıkarken sana bir şey daha göstereceğim. Bunu her videomda herkese gösteriyorum. Yanıma gelirsen sevineceğim.
Tamam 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 bir dakika. Abi TP olabilir miyim?
Hayır. Ya da evet ol bir kezcik ol yani. Yalnız bizim başladığımız gezegenlikten çıkmış ya. Bak kanka sana bir şey göstereceğim. Bunu her videomda herkese gösteriyorum. Watch. Bu ne lan? Bak kanka gel.
Göster başka.
Gel. Bak şurada olta gibi gözüküyor değil mi? Bak. Gel şurada.
Evet.
Şu gezegen olta gibi gözüküyor. Gel şimdi o kum taşı gezegenine gitme çalışmalarına başlayalım istersen.
Ülker Doytuyor. Lezzet onda.
İnşallah biri aramaz da video kapanmaz. Yani video durup dururken ben bir şey söylemeden kapanırsa yani o zaman bilin ki benim suçum yok.
Abi rahatsız etme ya.
Bunun Skype arkadaşlarımda bir suç var. Şimdi bu gezegeni bir daha unutalım biz. Yani bu gezegeni unutalım gerçekten.
Arkadaşlar bilin ki Soydan size bir şey demeden video kapatırsa Skype arkadaşlarından birisi silinecek demektir. Çok ve çok ciddiyim.
Keşke Çağrı direkt böyle suratımla falan patlasa, o zaman güzel olurdu. Ama olamıyor. <laughs>
Abi ben zoprak çözeyim ya.
Abi ben bu skin'i çok sevdim he. Tipe bak, böyle ninja falan. Harika yani.
Daha bir saat önce kadar da ben de onlaydım.
Evet, çünkü çok güzel bir şey bu da. Bu arada biz Hunger Games'lerimize Cosmic'ten oynuyoruz. Hunger Games koymuştum hatırlıyorsanız. Biz onu Cosmic'ten oynuyoruz yani. Başka bir şey değil.
Soydan bu videonun altına Hunger Games oynamak için diye. Abi ben aşağı düşüyorum, sana tep oluyorum.
Yani ben aşağıdan server'ın IP'sini size atacağım. O IP'yi sunucu ekleye yazıp girersiniz işte Cosmic'e.
Hatta MC nokta
Tabi register yani üye olmak için olanı söylüyorum. Register yazıyorsunuz. Yani bunu herkes biliyor. İki kere şifreniz. Giriş yapmak için login yazıyorsunuz. Sadece bir kez şifreniz. İki kez şifre yazarsanız olmuyor. Sanırım. Evet, ben öyle giriyorum ama. Siz de öyle yaparsınız. Şifreniz falan filan. Şu an televizyon sesleri gelebilir ya. Ya! Ah, o iyi, iyi. Ben de kendim düşüyorum sandım. 3D'ye aldım gözlerimi. O item'ın yerine geçtim ve düşüyorum falan sandım.
Demir aç.
Arda'nın şu an interneti gitmedi ve bu büyük bir başarı gerçekten. Bu arada Disco bir yani bir ergenin, pardon ergenin derim.
Demek çok pis hayatı saçma ve
Sarhoşlar yok. Sarhoşlar
ya disco ne?
şehri falan yani. Durduruyorum bir dakika.
Ya disco.
Evet, geri geldim. Bir şeyle karşılaştım, sorunla. Geri geldim.
Arda senin internet duruyor inşallah.
Duruyor duruyor, sakin.
Yani her an gidebilir yani. O yüzden üzülebilirim. Tamam daha geldik ya bu kadar.
Olsun.
Demir kazmayı ben ne diye aldım ki? Dur abi o şey demirle kırılıyor ya. Seni...
Yün buldum kanka.
Oğlum dur dur alma onları bir alma onları. Bak almış ya.
Yarıya bölüştük.
Oğlum ne yarıya bölüşeceğim, ver şunları bir. Onlar bize lazım, ver.
Aa, koydum chest'e.
Oğlum chest'e ne koyuyorsun? Bana versene ya. Tamam 27 tane bunlarla yatak yapacağız. Bir de şey. Sonra bunları bilmem neye koyacağız falan filan yani. Yün toplamakmış amaç. Yani Efe öyle söyledi. Abi. Tamam şimdi buradan yukarı çıkmaya çalışalım.
Bu Efe'yi de keseceğim.
Uuu.
Hiç girmedi ya.
Kanka şuradan biraz kum falan bir şey topla yani. Kum taşı, kum falan bir şey topla. Bak kaktüs topluyor geri zekalı. Salak. Niye kaktüs topluyorsun sen?
Oğlum o da bir işe yarar. Gel gel şimdi bak gel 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 ne buldum? Hiçbir şey yaramıyor.
Hiçbir şey bulamadın değil mi? Salak.
Demir buldum.
Demir buldun ha. Harikasın. Demir mi buldun?
Aa, düştüm.
Demir buldun. Demiri buldun yani. Aldın mı?
Aldım.
Onu bana vereceksin. Bunu biliyorsun. Ver bana. Bütün demirleri ver. Çünkü attın mı ki bana? O attın. Aşağıda ne buldum lan? Oo iki altın. Da ben ne yapayım bunu?
Altın pickaxe'la kes. Al.
Dur abi dur dur dur. Bırak. O maşallah çok.
Üstte de bir tane vardı. Üstte de vardı bir tane. Gel.
Biliyorum dur.
Bak şurada da var.
Ya biliyorum onu gördüm.
Şurada da var. Bak şurada da var. Ben size göstereceğim. Bana TP olursun.
Dur abi dur. Maşallah çok altın bulduk ya. Neredesin kanka? Nerede bak?
Benim çıkış yok yukarı.
Bu ne lan?
Çıkarım.
Oo dünyadan aşağısı.
Ben oradan düştüm işte. Kazıyordum böyle, belki diamond çıkar.
Oğlum önümden çıkarsan daha güzel olabilir bence.
Bende 22 tane kaktüs var.
Tamam ben şu yola devam edeyim. Aa geldim şu an. Ay yok yanlış yere koydum. Şunu al bakayım.
Kanka bizim video kaç dakika sürer?
Allah! Valla video Bandicam'ın full sürümünü aldığım için sonsuza dek yapabiliriz gibi geliyor bana ama tabii öyle bir süre bilmediğim için ben yani sonsuza dek diye bir süre zaten korkunç bir süredir o. Evet buraya da geldik kanka.
Oğlum.
Nereye gidelim? Şimdi güneşe gidelim. Bak şu güneş galiba sanırım.
Güneş.
Gel şimdi biz birazcık şey toplayalım. Cehennem taşı toplayalım. Al kazmanı.
Cehennem taşı ben topladım.
Ne kadar var?
38.
Bu mudur? Oha büyüdü.
Kaç olacak?
Oğlum ağaç gözümün önünde büyüdü lan. Harbiden. Bir de biraz yamuk çıktı lan. Hunger Games'ta falan da böyle yamuk çıkıyor ağaçlar böyle.
Yanlış.
Çok gensiz ağaçlar var. Lan!
Onlar da.
Sıkıştım. Şey oldum yani. Göt. Sen şuradaki demiri de mi aldın bakayım? Bak başlangıçtaki demiri de almışsın, kalbimi kırmışsın.
Çavuş Resul Güneş'in intiharında kusuru olduğu tespit edilen
Aa, özür dilerim arkadaşlar. Bu yine bu malın interneti gitti. Birazdan geleceğim. Bu bölümü burada bitireceğiz arkadaşlar. Arda'nın interneti gelmedi. Neyse bir dahaki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.